Herkese merhaba. Çok güzel domates kurusu tarifi paylaşacağım bugün sizlerle. Ben böyle miktarını çok çok yapmıyorum. Denk geldikçe ara ara yapıyorum. Böylece işim de çok zor olmamış oluyor. Domateslerimi güzelce yıkadım. Şimdi böyle derince bir kap alıyorum arkadaşlar. İçerisine 2 yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Üzerine sıcak su ilave edeceğim. Tuzum çabuk erisin diye. Biraz da soğuk su tekrar ilave edeceğim. Şöyle bir kaşıkla destek verelim, çabuk erisin. Bir kenara alalım. Tuzum eriyene kadar domateslerimi dilimlemeye başlıyorum. Önce ikiye bölüyorum. Şu beyaz yerlerini mutlaka alacağız arkadaşlar. Yeniden ikiye bölüyorum. Bu şekilde elma dilimi yapıyoruz hepsini. Yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Sofra bezinde kurutacaksanız eğer. Yuvarlak da çok güzel oluyor. Hatta daha böyle şekli güzel oluyor yuvarlağın. Kahvaltılarda da daha güzel duruyor görsellik olarak. Şu beyazları muhakkak alalım. Bunlar iyi olmuyor kurutunca. Çok beyazlık bırakmayalım. Tüm hepsini bu şekilde doğrayalım arkadaşlar. Şimdi doğramış olduğumuz domatesleri tuzlu suyumuzun içerisine aktaralım arkadaşlar. 2 saat boyunca bu tuzlu suyun içerisinde kalsın. 2 saat sonrasında arkadaşlar domateslerimizi süzgece aldık. Şimdi bir iple iğnemizi hazırlayalım. Sağlam bir ipe ihtiyacımız var. Naylon ipler de olabilir, polyester ipler, bu dantel ördüğümüz. Onları da kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar domatesin böyle ortasından iğnemizi geçirelim ki kuruduğunda düşme yaşamayalım. Bütün domateslerimizi aynı şekilde ipimize sıra sıra diziyoruz. İsterseniz kısa kısa yapabilirsiniz iplerinizi. İsterseniz tek ipte. Dediğim gibi benim domatesim çok fazla olmadığı için sanırım bir ya da iki ipte halledeceğim bu işi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ipleri geçirdik. Balkonumuzun güneş gören bir yerine asalım domateslerimizi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün dördüncü gün. Bazı yerlerde böyle 3 günde de kuruyabiliyor. Bugün artık domateslerimi toplayacağım. Kurumuşlar çünkü. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır oldu arkadaşlar. İsterseniz buzlukta da saklayabilirsiniz. Ben buzdolabında saklıyorum. Hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.